Günaydın, bugün dokuz Temmuz Salı. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika'da Haziran ayı işgücü piyasası verileri sonrası küresel risk iştahında iyileşme sürüyor. Dolar endeksi ve tahvil faizlerinde Cuma gününden beri gözlenen gevşemenin, Fed'in Eylül'de faiz indirimine gideceğine yönelik güçlenen beklentilerin etkisiyle Amerika endeksleri hafta başında yeni rekor kapanış yaşandı. Fransa'da ikinci tur seçimleri sonrasında Avrupa borsalarında ise hafta başında hafif satışlar vardı. Bu sabah da yurt dışı borsalar genelde olumlu tarafta hareket ediyor. Amerika endekslerinde güne başlarken vadeli tarafta hafif alışlar etkili, Asya borsaları pozitif açıldı, Nikkei endeksi yüzde iki dolayında yukarıda işlem görüyor, Şanghay endeksi üzerinde büyüme kaynaklı kaygıların baskısının sürdüğü gözleniyor. Çin'de yarın sabah Haziran ayı tüketici fiyatları enflasyonu açıklanacak. Avrupa borsalarının güne dünkü kapanış seviyelerine yakın yatay başlaması bekleniyor. Fed Başkanı Powell bugün Amerika Senatosu Bankacılık Komitesi'nde para politikası konusunda konuşacak, yarın Powell bugünkü konuşmasını Temsilciler Meclisi'nde tekrarlayacak. Amerika iş gücü piyasası verileri sonrasında Fed'in Eylül'de faiz indirimine gitme ihtimali yüzde seksen sınırına kadar yükselmiş bulunuyor. Dolayısıyla Powell'ın bugünkü konuşmasının faiz indirimi beklentileri üzerindeki etkileri önemli olacak. Eğer Powell'ın açıklamaları ılımlı tonda kalırsa bunun Eylül'de faiz indirimi beklentilerini biraz daha kuvvetlendirmesine, dolar endeksi ve Amerika tahvil faizlerinde gevşemeye, hisse piyasalarında ve ons altın tarafında alışlara neden olmasını bekleriz. Amerika'da haftanın kalan süresinde enflasyon rakamları da önemli olacak, Perşembe TÜFE, Cuma üfe verisi gelecek. Ayrıca Cuma günü Amerika'da Citigroup, J P Morgan, Wells Fargo gibi Amerika'nın önemli finansal kuruluşlarının ikinci çeyrek sonuçları açıklanacak. Türkiye tarafında bugün hazine ihaleleri takip edilecek. Borsa İstanbul'da ise yeni haftaya pozitif başlangıç yaşandı. BIST yüz endeksi günü yüzde sıfır nokta on bir yükselişle on bin sekiz yüz altmış dört seviyesinde kapadı. Borsa İstanbul'da teknik olarak yükselen trendin korunduğunu görüyoruz. Bugün de piyasanın olumlu tarafta kalmasını, endekste yukarı hareketin teknik olarak Türk lirası bazlı tarihi zirve on bir bin seksen sekiz seviyesine doğru sürmesini öngörüyoruz. Günlük bazda ara direnç noktaları olarak on bin dokuz yüz yetmiş ve on bir bin seksen sekiz seviyeleri izlenebilir. Ara destekler olarak on bin yedi yüz elli ve on bin altı yüz kırk seviyeleri önemli olacak. Hisse tarafında ise teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Anadolu Efes, B İ M, Doğan Holding, Enka İnşaat, Garanti Bankası, İş Bankası C, İşmen, Koç Holding, Turkcell, Türk Hava Yolları, Sabancı Holding hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.